Alın şunları.
Adınız karşısında tadı kaçan bir adam vardı ya, o işte.
Selahattin Bey miydi neydi?
Ali Rıza Bey.
Aynen.
Ben onun gibi oturuyorum sanırım.
Kesin.
Ulan normal bile yumruk atamıyorum da.
Nasıl? Gördün mü? Atakan nasıl bug'lı bir oyundayız, gördün mü?
Senin kadar ya ben.
Oğlum bak bir dur bir dur vurmayacağım bak. Bir dur.
Hay bak.
Bak şöyle şöyle duruyorduk, Atakan yumruk salladı vurmadı.
Yani olabilir. Gel bir de ben sallayayım. Hayırdır veriyor.
Kaptan.
Oğlum.
Kafanı kaldır kafanı.
Oğlum bak.
Kafanı kaldır.
Oğlum bak. Senin o dişlerini, dişlerini dökerim.
Tamam gel sana avans veriyorum. Lan oğlum.
Dişlerini dökerim.
Otobotlar, kim olduğumuzu ve neden geldiğimizi kanıtlama zamanı. Ben Optimus Faruk, size önderlik etmeye geldim. Oh. Şş birader. Ne var lan? Ne yapıyorsun? Ulan sen ne diyorsun lan bana? Lan bir şey demiyorum, ne oluyor? Annemi çağır. Tamam oğlum, bir şey demiyorum lan.
<laughs> Annem
Annemi çağır, seni şikayet edeceğim. Tamam tamam bir şey demiyorum, yok bir şey.
As. Montaj lan bu.
Bu da bir bak Neco.
Ne?
İyi izle. Ulan senin kafana camdan yumruk atmak istiyorum. Neden olmuyor?
Hadi bunu kafaya. Dur Atakan şöyle deneyelim. Oh!
Onunu satayım seni.
<laughs> İkili combo.
Çevirme master.
Savaş kurdu. <laughs>
Ulan.
Tuvaletim geldi. Sonra bir oturdum. Başladım yapmaya. Neyse. Yaşamışsınızdır illaki siz de. Mesela işemeye başlarsınız. O his olarak biter. Hani o rahatlama gelir. O his biter ama devam eder işemeye. Yayındayım anneciğim. Hayır başka bir şey. Neyse. İşemeye başlarsınız. O his biter ama hala akarsular. Durduramazsın. O oldu. O yüzden biraz geç kaldım.
Birader tuvalet nerede?
Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun oğlum? Baba iyilik yapmayacaksınız oğlum.
Kim kime tuvalet soruyor beyler?
Böyle gördüğünüz Karamürsel tepesi mi zannettiniz lan? Adam yaparız madam. Bizim bir mukadder da yerin altında var oğlum.
Şş gel gel.
Topla topla. Alın oğlum. Ya ne diyorsun ya?
Abi. Oğlum benim internet kafemde öyle şey olacak var ya, nasıl dalarım oraya? <gasps> Bilgisayarlar, sandalyeler, abo.
Oraya vurdu, arkayı da vurdu. Düştü, mermi yiyor, hala çekiyor bayır. Aa, çek bal, aa, çek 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 çek, hesoya, aa, çek. Ne ya oğlum ya? Azıcık birazcık bir gerçekçilik kat yani. Abartıyorlar abi. Ne buldun lan orada şerefsiz?
Silahım mermili.
Neco.
Ne var lan teneke? <laughs>
İnşallah bir gün Kral Vezir oynarız oğlum.
Eee? Oğlum bana atar yapıp kaçma, gel buraya.
Burada kilo hazır var.
Atar yapıp kaçmayacağım da ne olacak lan?
Aha! Aha! Beynini yaracağım senin, gel bakayım buraya. Önde başladın, hadi avans veriyorum sana.
Çağlar şunlar lazım mı?
Ya.
Avans versen ne olur lan?
Hadi avans veriyorum, hadi avans veriyorum sana.
Biliyorum ben.
Gel aşağı gel.
Avans versen.
Gel hadi. Hadi.
Gel hadi gel. Gel hadi gel.
Ben bak bu kadar saçma, bu kadar aptal bağlı bir oyun görmedim.
Gel hadi.
Kaskım kırıldıysa öldürdüm seni.
Kanka silahım yok.
Kanka al da şey yaparsın, takarsın.
Ekle.
Al bandajı.
E yedi var, yedi.
Bundan sonra da kimin güçlü olduğunu anla.
Yok, uğraşamam onunla.
Al lan eğit al.
Anlamadım hiçbir şey. Ne lan, ne oluyor?
Oh my lord.
Oha.
Son zamanlarda duyulduğu zaman beyin hücrelerini öldürüp saçma hareketler yapılmasına sebep olan sözler nedir? Nedir? Dametokosita, ah ah.
Ya ne bakıyor, ne? Ne? Allah'ım ya Rabbim.
Jetcam'e bakayım, değişik burada. Anormal hareketler sergiliyor.
Öldür de yeni girelim diyor Allah. <laughs> Öldür de yeni girelim diye bakıyor bana ya.
Gülüm ben şimdi üstüne basıp smaç atacağım, öyle dur tamam mı? Geliyorum bak. Hayır hayır hayır, eğilmeyeceksin, öyle duracağım, ben atlayacağım üstünden. Sen hiç kıpırdama tamam mı? Tamam hazır ol, geliyorum. Geliyorum. İki sayılık atış.
Al.
Bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı.
O motorla giden de o da.
Atakan harbi ölme.
Beni kaldırın ya.
O da motorla giden de değil mi?
Aynen.
Kes!
Ne ne?
Oğlum niye basıyorsunuz?
Kesin yayındalar.
Niye? Lan ne var?
Kesin yayındalar la.
Yayındayız ya. Oğlum bekle, headshot'ı ben atacağım lan sana.
Oğlum ayıp değil mi? He?
Neredesin? Neredesin? Neredesin?
Ayıp değil mi beyler?
Neredesin?
Ne güzel ezdim lan ibneleri.
Oh!
Keşke hepsini Bakayım yayından.
Küfür etme lan.
Oğlum niye izliyorsunuz lan?
Araba geliyor, araba geliyor.
Vurma!
Adam five aldı götürdü.
Sen şu topu Rümeysa kardeşim at. Bana at bana. At bana ha. Sen beceremiyorsun. Biraz beceriksizsin galiba. Biraz klas olacağım bak. Bak kafaya bak. Kırıldı lan. Topu. Aa! Rümeysa vazoyu kırmış ya. Geri zekalı dedim oynamayan da dinlemedi.
Bildiğiniz poşete hiçbir şey yapmıyor.
Abi ne o?
Şu an Yapıyor, arada duman çıkıyor.
Omzunda taşıyor. Herhangi bir durumda
Görüyorum. Boyasından çıkıyor sanırım. Aynen boyasından çıkıyor sanırım.
Adam öldürür lan.
Şu an siz de dumanları görüyorsunuz diye düşünüyorum ya, baya baya garip şeyler yapıyor orada.
Gel gel
Ama
Oğlum, duman muman.
Tosun.
Tamam, o tavuk büyük ihtimal.
Sakın bunda ondan yok yalnız.
Var oğlum, ben alacaktım da çok pahalıydı, üç yüz liraydı.
What the Oha! <clears throat> O ne lan?
Öyle sırtımızı yaslayacağımız dost birlikler yok. Vatan toprağı biz neredeysek oradan başlar.
Hayda.
İşte o yüzden buradayız. Vatan için buradayız.
Dibimize kadar geldiler.
Bunların arkası kesilmiyor. Kısıldık kaldık burada. Atmaca üç yardım.
Oğlum böyle böyle filmler nedense çok hoşuma gidiyor benim ya, bilmiyorum.
Var ya, renk kullansanız.
Gerizekalı, bunun onunla ne alakası var? Ha.
Renk kullansanız çok iyi olacak da.
Ay. Neydi bunun ismi ya?
Sen var ya, sal şu oyunu ya.
Ne?
Yaprak.
Ne?
Yaprağı bildiniz.
Ne?
Yaprağı bildiniz abi.
Evet, tebrikler.
Tebrikler ya.
Ya.
Dur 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 bir şey deneyeceğim, dur.
Heh. Ha, drop'u alacağım. Atakan sağ sağ. Sağ bas bas bas. Yapma yapma.
Oğlum. Abi.
Dedim böleceğiz oğlum.
Ben de sekiz x var. Oha.
Öldü. Bit kadar ekranda görüyorum o kafayı. Öf.
Can't touch this. Can't touch this. Can't touch this.
Wow.
Touch this.
Kaç paradan bir G T R anasını satayım? Ne olacak yani? Tamam, iki bin on sekiz sıfır. Okey. Plaka uyruk Türk T, T R plakalı. Eee iki yüz seksen.
Böyle yapalım. What the fuck? <laughs> Ne? <laughs> Ne? <laughs> Adamlıkta bugün. Allah'ım sana şükürler. <laughs> Sen Mayıs ayında Allah'ım ülkemize bir kar yağdır. O kar fırtınasını yağdır. Okullar tatil olsun. Ramazan'da insanlar ok-
Humiliation.
Allah. <laughs> Abi. Ben ne Asya falan mı girdim ya bu iki